Fakirdi.
Sokakta mı söylüyordu öyle?
Yok, gazino yapmışlardı.
He.
Gazinoda söylüyordu.
Allah Allah.
Peki ne iş yaptın?
Ben bir fabrikada çalıştım.
Doğum bu mahallede mi doğdun?
Bu mahalledeyim abi. Şurada evli.
Buraya nereden gelmişsiniz?
Hı?
Buraya nereden gelmişsiniz?
İşte nereden? Yunanistan'dan gelmişim.
Yunanistan'dan.
Tabii.
Ka Kavalalı mı?
Benim esas Çiğli'de dört tane dairem var. Rezistans. Kayınpederimin tarlası vardı.
Evet.
He.
Orada benim dört tane rezistans dairem var. İki tane çocuklara verdim, iki tanesini kiraya verdim.
Çok iyi.
Ama anamın için gidemiyorum.
Oo.
Yoksa burası bitti.
A ana ana hesabı.
Allah ömür versin o, o.
Saat doksan iki yaşında götürsem sana burayı anlatır.
Oo. Peki bu mahalleye Mardinliler ne zaman geldi?
Abi vallahi on beş, on beş yirmi sene olmuştur.
on beş yirmi sene. O kadar çok eski değil mi?
Olmuştur abi. Eski onlar. Kaleyi bitirdiler abi. Sen daha bir, evde bir kalede gazino vardı.
Evet.
O kadar güzeldi kale. Ya, hadi.
Adınız soyadınız ne?
Hadi gidiyorum. Hadi iyi günler abi.
Adı, adın soyadın ne?
Heh.
Adın soyadın ne?
Ahmet Kapsızlar.
Ahmet Kapsızlar.